Arkadaşlar selamlar. Yepyeni bir videoda daha karşınızdayım. Bu videoda Bölgesel Amatör Lig 6. grup müsabakasında Zonguldak derbisi, Karadeniz derbisiyle beraberiz. Alaplı Belediyespor evinde Karadeniz Ereğli Belediyespor'u ağırlıyor ve muazzam bir kalabalık, muazzam bir tezahürat eşliğinde maç öncesi taraftarlar hazırlıklarını yaptı. Gerçekten uzun zamandır bu kadar kalabalık olduğunu hiç görmemiştim. Hem videolardan hem buraya geldiğinde bu kadar kalabalık olmuyordu. Ama her iki takımın da komşu ilçe olması ve ligin de çok çekişmeli bir şekilde ilerliyor olmasından dolayı efsane bir pazar geçireceğiz. Saatler 13.55, maçın başlamasına 5 dakikadan az bir süre kaldı. Hem Ereğli taraftarı geliyor hem de arkamda görmüş olduğunuz üzere Alaplı tribünleri şovuna başladı. Dağtepe her yer taraftar dolu. Bakalım nasıl bir futbol günü olacak. Heyecanla bekliyoruz ve bu görüntülerle sizleri baş başa bırakmadan önce ise aşağıda çıkan butonlardan lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Tüm hazırlıklar tamam ve Karadeniz Ereğli Belediyespor'un vuruşuyla maç başlıyor. Başarılar.
Evet, 21. dakikada Karadeniz Ereğli Belediyespor 1-0 öne geçti. Savunmada yapılan bir hata bir gole mal oldu. Ama daha vakit var. İnşallah toparlayıp. Evet arkadaşlar, ilk yarıyı 1-0 şanssız bir gol sonucu yeni kapattık. İkinci yarı başlamak üzere. Genel anlamda orta mücadele şeklinde geçti maç ama tribünler gerçekten çok güzel. Alaplı tarihinde belki de bu kadar kalabalık bir tribün görmemiştir diye düşünüyorum, abartmamak üzere. Ve ikinci yarı takımımızın vuruşuyla başlayacak. Hakem son hazırlıklarını kontrol ediyor. Kalecilerden de son onayı aldı ve ikinci yarı başlıyor.
Şimdi sizlere şöyle genel bir görüntüyü de göstereyim. Evet, şu tepelerden itibaren gördüğünüz gibi taraftarlarımız doldurmuş durumdalar. Ve gol! Gol, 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 gol! Bir anda gelişen atakta golü buluyor takımımız. İkinci yarının hemen başı 47. dakika.
Alaplı'mızın golü. Dakika 48. 67 numara. Uzun. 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 Teşekkürler Alaplı taraftarı. Bas Sefa, koş koş. Koş. Aferin oğlum, işte bu be. Bu be. Yürü.
Ah be. Ne oldu? Vallahi. Oy, hareketi kes. Ne yapıyorsun oğlum ya? Kaç tane vur? Allah be, bu ne be? Evet arkadaşlar, 90 dakikanın sonuna geldik. Maalesef mücadele 1-1 eşitlikle sona erdi. Böylece zirve yarışında her iki takım da ağır yara almış oldu. Çünkü rakiplerimizin şu an 3 puan, 4 puan gibi farkları var. Şu anda birinci ve ikinci olan Polatlı ve Eskişehir rakipleri karşısında öndeler. Onlar da mücadeleden büyük ihtimalle 3 puanı alarak ayrılacaklar. Umarız ligin geri kalan haftalarındaki müsabakaları kazanarak şampiyonluk yolundaki ipi biz göğüsleriz. Böylece bu videonun da sonuna gelirken aşağıda çıkan butonlardan lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.